Lan nasıl oldu o? Parmak takıldı gitmedi.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Sen bir şeyler yapacaksın diye biz burada 3.5-4 atıyoruz ya. Mermi bitti ya. Hayır, adam vuracaktım, canı bir. O kadar kör bir şekilde oynuyorum ki anlatamam ya. Aradan bomba atarsak orası gider. Ortalık 56 anasını satayım. Hayır lan hayır, ağzı sıçayım. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine One Man Squad'ın dibine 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 vuruyoruz. Alabildiğimiz kadar çok kill almaya çalışacağız. Atladığımız yer önemli. Oradan sağ salim bir şekilde çıkıp daha sonrasında böyle bir güzel bir drop silahı bulursak AVM vesaire efsane güzel bir oyun oynarız arkadaşlar. Bu aralar video izlenmelerimiz, ben böyle bir isyanlarda gibiyim böyle falan ya. Bir tık izlenme arttı gibi. Teşekkür ederim değer verdiğiniz için. Ama elbet bir gün ben de komple biteceğim ve artık komple YouTube tarafına video üretmeyi bırakacağım arkadaşlar. Hani böyle şey videoları yapıyorlar ya. Kaybolan YouTuber'lar, kaybolan gizemli YouTuber'lar. Arkadaşlar kaybolan gizemli YouTuber'lar diye bir şey yok anasını satayım. Adam artık buradan izlenme alamazsa, burada bir kitlesi kalmazsa ve para kazanamazsa hali hazırda normal hayatına dönüp normal bir şekilde devam etmek zorunda. Anladınız mı? Kimse izlemezse neden video çeksin? Onun gibi düşünün arkadaşlar. Yani gizemlilik bir şey yok. Bir gün biz de o bünyede olacağız diye düşünüyorum. Neyse, belki destek olursunuz, like atarsınız, abone olursunuz. Belki oralara kadar düşmeyiz. Bilmiyorum. Sizde. Şimdi oyunumuza geçelim. Bir one man squad atalım arkadaşlar. Meditasyon yapmam lazım. <laughs>
Sen kafayı sıyırmışsın.
Let's go! Arkadaşlar Quarry bölgesine doğru bir uçuş yapıyoruz. Benimle birlikte uçmaya çalışan kuşçuklar var ama burada kim kuşçuk olacak bilmiyorum. Biz de olabiliriz ama avcı da olabiliriz. Bakalım, atlayışımızı yapıp arkadaşlar oraya doğru gideceğiz ve kim kuş kim değil göreceğiz arkadaşlar. Şurada buggy var. Ben direkt buggy'ye ineceğim. Buggy'ye inip oraya girerim. Uçarak da girermişiz lan aslında, bilemedim. Bilmiyorum. Şu an emin değilim. Şu an emin değilim. Ama yolda geçerken ezebilirim, birkaç tane kill alabilirim buradan. Adam silah bulmuş. Planörle bile gelmeye çalışan var. O tarafa hemen gitmem lazım arkadaşlar. Çünkü kill var orada. Bu boş kanka, bir dur. Boşa mermi harcadım ya. Bak nasıl ölmüyor. Yandı orada birisi. Tamam. Kitimizi basıp sakin bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bol şans kardeşim. Eline koluna sağlık. Bundan mermi harcamayacağım. Bunu zaten değiştireceğim için. Bunu değiştirelim. Oo, arkada bir şeyler var. Oğlum nerede savaş? Aha.
Kill aldım orada. Orada biri daha var, gördüm onu. Tamam, o kill de aldık. Orada yatan var birisi. Tamam, onu da aldık. Şimdilik iyi durumdayız gibi. Yakın. Öldüm. Çok açığım adamı. Botmuş. Ağzına sıçayım bot kardeşim. Lan. Dürbünü açarken vurdum adamı. Sol tarafta birileri var. Aslında o tarafa doğru bir böyle bir uçup gidip oradan kill alabiliriz ama şu sağda birisi uçuyor gibi bir şey oluyor. Oo, hala 7 kişi var. Dur. Lan. Lan hayır, elim takıldı. Lan nasıl oldu o? Parmak takıldı, gitmedi. Nasıl oynayacağız? Mesela ben buraya 5'e çekerek burada oynarım. Dur şuraya bir sis. Lan!
Kanka vallahi o gibi.
Ya zıplıyorsunuz da güvenmiyorum ki. Şu arkadaki duvarı çarptırıp gerek yok ona. Şuraya sektirip abi şuna bomba atmam lazım. Garanti bir bomba. Kalabalık ya. Nerede yatıyor? Tamam, burayı hallediyoruz gibi. Altımızda var. Ortalık kritik. Bakıyor oradan. Bomba çekti. Bomba yattı.
Prefire atıcı attı. Eline sağlık kardeşim. Gerçekten oynadınız. Elinize sağlık. Geliyorum. Geliyorum oraya ya. Oynardım orada yani. Keşke dikkatli oynasaydık biraz daha ya. Keşke biraz daha. Lan Red Dot'ı çek koy vur abi ya kafasına. Niye uğraşıyorsun 6x'le oradan? Yakıncık mesafe 6x mi kullanılır ya? Umarım tekte uçarız diyeceğim ama birazcık uzak arkadaşlar. Oraya tekte gidemeyeceğim ama oraya gitmem lazım artık. Kötü oynadık. Bizim hatamız. Başka hiçbir şey değil yani. Şuraya bir araç var abi. Şu araçla oraya tekrar gidip intikam alabiliriz. Yoksa zor. Gideceğiz abi, yapacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Pusu da var burada. Ben buraya nasıl oynayacağım? Oğlum bu onlardan mı? Vursana yukarıdakini. Bak, vurmuyorum seni. Vur şu yukarıdakini. Abi aynı adam mı bunlar? Oğlum bunlar aynı ekibin adamı ha. Zor abi, iki kişiler ya. Bak şurada. Zor ya, öleceğim. Lan! Abi bunlar aynı takımmış zaten. Bunlar aynı takım. Abi arkamdan biri sıkması var. Bir kişi kaldı şurada. Baba Yiğit nerede acaba ya? Şimdi açılmamış bir yer var mı acaba? Ona bakacağım. Galiba yok abi. Bunu alırken bizi vurmasınlar diye şöyle bir sis atacağım. Tamam, bunu kimse almamış. Aa, almışlar. Almış biri gitmiş bunu. Birader. Aha top attı biri. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Bir kişi var piyasada ama bulunmuyor. Gideceğim, bir kişiyle uğraşmayıp başka yerlerde kafa atıp AVM AMR bulabiliriz belki. Lan. Bir saattir aradığımız adam sen misin ya? Bir saatten beri korkarak aradığımız adam sen misin ya? Bir saattir sen bir şeyler yapacaksın diye biz burada 3.5-4 atıyoruz ya. Orada bir fişek var uzaklarda. Bayağı da uzak ama ben zaten oraya doğru gitmek zorundayım. Hem köprü var. Fişek bayağı uzak. Fişeği bulamayabiliriz. Fişek bize sıkıntı yaratabilir. 30 kalan kişi var. Köprüde bir şeyler olmuş. Ama ben şansımı deneyeceğim. Pusuyor, gördüm orada. Ya kanka nasıl benim olduğumu biliyorsun da zıplıyorsun sen ya. Orada pusu var, gördünüz mü? Ben gördüm. Bak bak bak. Önümde hemen. Arkamda da var. Arkamda da var. Önümde de var. Arkadan AMR atıyor. Orada adam var ya bir yerde.
Aşağı atladı. Tamam, burayı aldık. AMR'si var. Kafama bir tane tınk eder bak. Tank değil, tınk eder, tık gideriz. Ondan bir kanca alır. Bunun çatısına çıkmaya çalışacağım. Bunun çatısına çıkarsam oradan önümüzdeki adamlara oynayabilirim. Buna nasıl atılıyor bilmiyorum ki. Buna nasıl çıkacağız işte. Orada bak bakıyor, gördünüz değil mi? Dürbünü açmış bakıyor. Bir tane vurabildim. Abi buraya nasıl çıkacağım ben ya? Şuradan. Ha. Hayır. Lan hayır. Ha. Hayır lan hayır. Ağzı sıçayım. Lan! Tamam abi, öleyim ben ya. Ben öleyim anasını satayım. Ben öleyim, tamam mı? Beni yaşatmayın hiç. Ben hadi şunu atmayayım zaten. Ben kanka vuracağım seni. Kusura bakma Kaan, sen bir saattir oradan sıkıyorsun bana. Sen bir saattir oradan bana bakıyorsun, AMR atıyorsun. Vursan vuracaktın. Öyle bir dünya yok. Bak 8x'te AMR atıp duran sendin işte. 4 tane mermim var. Olsun, yeter bana. Çok kötü oynadım bu arada buraya ya. Abi buradan yukarı çıkmam lazım benim ya. Nasıl çıkılıyor acaba? Hah. Ana buldum. Tamam, bundan sonra buldum. Lan bir de düşerim ben şimdi. Sağdan araba geliyor, gördünüz mü? Şurada. Beni görmediler. Abi mermim az, mermim az, dur. Ha. Gördüysen beni vur kanka. Görmediysen ben seni vurmam lazım. Anasını satayım, o kadar değil. Mermi bitti ya. Hayır, adam vuracaktım, canı bir. 18 saniye var, daha alanın gelmesine de çok var. O kadar kör bir şekilde oynuyorum ki anlatamam ya. Gerçekten bak. Şu arkadan birazcık loot atacağım arkadaşlar. Sonra devam edeceğim yoluma. Çünkü bunun bayağı bir mermisi az. Adamlar nerede bilmiyorum. Solda galiba. Gördüm. Oraya kaya falan atmışlar. En azından bizim burada bir tane adam var, onu biliyoruz. Abi şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Ha. Tepede o. Tepede de nerede tepede? Kanka sağımda adam yerde yatıyor lan.
Kanka bir zahmet yan artık. Ay! Oğlum bende top varmış lan. Oğlum ben vurdum adam nerede? Lan loot nerede? Oğlum loot kayboldu lan. Ah şurada. Abi bizi fırlat şöyle bir yerlere ya. Tamam. Oradan vurdular. Şurayı vurduldu. Buraya kaçmış olabilir. Yok. Bu tepeden biri sıkıyor onları ama. Lan ortadan da biri sıkıyor şuradan bir yerden. Lan beni ne ara gördün sen biraderim ya. Beni ne ara gördünüz ya? Ben bir sakin sakin oyna. Oğlum buradaki adam yerde yatıyor mu acaba? Onları salmayacağım. Tekerimi alma, tekerimi alma. Tekerimi alma. Alan bayağı vuruyor. Anasını satayım sanki turnuvadaki oynadığımız alanlar ha. Kill almaya çalışayım ya. Oraya yükseleceğim arkadaşlar ya hızlıca. Çünkü kill çıkmayacak yoksa. Ben burada beklesem win alırım. Ama o sağ tepeye yükselip oynamam lazım. Kill için arkalarından. Duydular beni. Lan koyamıyorum. Killlerimi çalıyorlar. Killlerimi çalamadılar. Tamam, güzel oyun. Aradan bomba atarsak orası gider. Tamam, gayet iyi durumdayız. Şuradan birazcık mermi. Solumdan geldiler, yakınlar, duyuyorum onları ama arkamdan sürünüp gelebilir mi acaba? Arkamda var ya. Fight var orada. Ortalık 56 anasını satayım. Gördüm onu, gördüm onu. Şuraya bir bomba daha. Ağacımı deldiler lan.
Şuraya atacağım. Ya hayır ya. Yatın anasını satayım. 3 kişi giremedim şu alana ya. Ya of ya. 3 de yatıyor ya. Lan sis atıp çıkacaktım. Sol taraftaki adam daha gitmemiş ya. Kanka sağında yatıyor, sağında. Sağında ben gördüm o adam. Önünde yatıyor. Şu sağa in bak, şurada yanında yatıyor bak. Sağa doğru in biraz. Çok zevkliydi. Çok kolsuzluğumuz oldu. Hele o şeye çıkmaya çalışırken neydi onun adı? Yukarıya. Kancayla. Cidden kolsuzluğumuz oldu ya. Cidden kolsuz. Yine win alamadım bak. Yine win yok. Yine win yok. Aşağıdaki evde otursam beklesem hiçbir şey olmayacak ha. Aga be. Yine win yok. Yine win yok. Dedim bugün win alacağım. Yine win yok. Win yok. 28 kill var. Bu video burada sona erer arkadaşlar. İzleyip destek veren herkese teşekkür ederim. Yine win yok anasını satayım. Olmuyor. Olmayınca olmuyor. Gördünüz. Pozisyon böyle. Öncesinden çıkıp gitseydik oynardık ama başaramadık. Topu atıp da girebilirdim alana. Var mıydı acaba topum? Lan kancam var. Kancam. Kanca var. Kanca kullandığımız mı var? Kancayı tık tık tık. Yaptığım hataya tüküreyim ya. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.